Herkese merhabalar diliyorum. Bugünkü test 13 videomuzun konusu sosyal etkileşim ve iletişim. Bu konuyla ilgili olarak ilk defa bir video çekeceğim. Toplamda 5 soru var. Neden 5 soru derseniz hemen hazırlaması çok hızlı bir şekilde olacak. Hem de çok fazla da zamanımı almıyor. Bununki gibi 5, 10, kimi zaman ise 20 sorulardan oluşan videolarım var. Yalnız en göze çarpan, en belirgin özellikle uzman öğretmen ve baş öğretmenlik eğitim konumuzdaki kaynak kısmında bizlere koyu harflerle gösterilen ve vurgu yapılan ifadeler aslında sizin de dikkatinizi çeksin. Çıkma ihtimali fazla olan sorunun gelebileceği konu alanlarını belirtmekte. Bu yüzden de ben videolarımın başını özellikle çıkma ihtimali olan yüksek sorular diye belirtmek istiyorum. Yani bu konuyla ilgili olarak nerede kıyıda köşede sorular var, onları sormak yerine genel anlamda çıkabilecek ilk göze çarpan istenilen bilgi konusunda ben sizlere sorular, yani o sorularla ilgili videolar çekmek istiyorum. Bu konuyla da ilgili olarak sorularımda yani çıkma ihtimali yüksek diye düşünüyorum. Şimdi birinci sorumuz, bir kişinin bir işi istenilen bir amaca uygun olarak sonuçlandırmasına ne denir demişiz birinci sorumuzda. A. İletişim, B. Beceri, C. Analiz, D. Problemi tanıma, E. Empati. Birinci sorumuzun cevabı evet, bir kişinin bir işi istenilen bir amaca uygun olarak sonuçlandırmasına beceri ya da beceri yeteneği deriz. Cevabımız Bursa. 2. İletişim becerileri arasında hangisi yoktur? Öğrenme, empati, saygı duymak, etkin dinleme, samimi olma. Bunlardan 4 tanesi iletişim becerileri arasında var iken bir tanesi yoktur. Cevabımız evet, tahmin ettiğiniz gibi Adana. Öğrenme iletişim becerileri arasında değildir. Empati, saygı duymak, etkin dinlemek, samimi olmak, somutlaştırmak, hatta bununla ilgili bir devam edersek listeye, bunlar iletişim becerileri arasında yer almaktadır. O halde 2'nin cevabı Adana. 3'te kaç tane, burada toplam 4 tane cümlemiz var. Bu cümlelerden kaç tanesi doğrudur diye sormuşuz. 1. İletişim engelleri fiziksel sebeplerden olabilir. 2. İletişim sosyal engeller yüzünden engellenebilir.
3. Kişisel sebeple iletişimde problem çıkabilir. 4. İletişim örgütsel engellerden olabilir. Evet. Cevabımızdan kaç tanesi doğru? A1, B2, C3, D4. Yani hepsi doğru. E şıkkı ise hepsi yanlış. İyice baktığımız zaman zaten fiziksel engel, sosyal engel, kişisel sebepler, örgütsel sebeplerden dolayı iletişimde problem çıkabilir. O halde hepsi doğru. Cevabımız Denizli. Alfin ve Croft yaptıkları araştırmalarda sosyal ilişkiler ifade eden kaç tane sosyal ya da okul ikliminden bahseder? A1, B2, C3, D, 6, E7. Cevabımız Denizli. 6 tane okul ikliminden bahseder. Şimdi mikrosistem kapsamında akran zorbalığına sebep olan 5. sorudayız. Etmenlerden aşağıdakilerden hangisi değildir? Biliyorsunuz bir mikrosistem var. Bir de akran zorbalığı ile ilgili olarak makrosistemden kaynaklanan akran zorbalığımız var. Şimdi mikrosistem kapsamında akran zorbalığının içerisinde hangisi yoktur? Yani bunlardan A. İlgi, sevgi ve sıcak bir aile ortamından yoksun olmak. Mahallenin sosyoekonomik düzeyi. B. C. Okul bahçesinin ve oyun alanlarının yetersiz olması. D. Okul ve aile arasındaki iletişim bozukluğu. E. Mevcut okul mevcudunun fazla olması. Bunlardan 4 tanesi mikro sisteme girmekte, bir tanesi makro sisteme girmekte. Mikro sistemin maddeleri çok fazla, makro sistemde 3 tane sebep saymıştır. Evet, bunlardan hangisi mikro sistemin içinde değildir? Yani makro sistemin içerisindedir de diyebiliriz bu soruda. Evet, cevabımız Bursa. Mahallenin sosyoekonomik düzeyi mikrosistemden kaynaklanan akran zorbalığıyla ilgili değildir. Makro sistemden dolayı akran zorbalığıyla ilgilidir. O halde cevabımız B. Diğerleri ise ilgi, sevgi veya okul bahçesinde oyun alanına yetersiz olması, okul ile arasındaki iletişim bozukluğu, okul mevcudunun fazla olması gibi tamamen okul, aile, öğrenci arasındaki bu sistem mikrosistemden kaynaklanan çeşitli akran zorbalıkları olmaktadır. Bunu da bu şekilde belirtelim. Dediğim gibi toplamda 5 sorumuz vardı. Devamı yine gelecek. Yani kimi zaman konu itibarıyla, kimi zaman ise henüz başlamadım ama karma test boyutuyla da videolarım gelecek. Evet, herkese kolaylıklar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.